Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Yeni bir video ile karşınızdayım. Minecraft Yogbox'un 5. bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ne yaptık? Kuledeki o boss'u indirmeye çalıştık ama indiremedik. Şimdi oraya daha teçhizatlı Diamond'la mı daha hızlı vururum? Ne yaparım? Abi benim levelim gitmiş lan. Yani gitmiyordu. Geçen öldüğümde 11 level kaldıydım geri. Boşa gitti değil mi leveller? O level ne işe yarıyor ya? Onu da çözemedim tam. Oğlum ne oluyor lan? Ha, ışınlanıyorum sağ tıklayınca. Abi çok güzel. Ha. Tamam. Çekilir misin kapıcığım? Oğlum dur. Çiftçi amcamız ne alemde? Hasatları alıyor mu? Al bari hasatları. Oğlum ışınlanma dur. Ha bak, bunda sağ tıklayınca olmuyor. Kılıcın bir özelliği demek ki. Güzel. Güzel güzel, çok güzel. Şimdi ben şuraya bir ev yapın diye size bir şey yapmıştım değil mi? Tamam, eve başlamışlar. Bir şeye bakalım. Madenci abimize bakalım. Oo güzel, 9 tane iron bulmuş. Cobblestone. Bir ineyim bakayım nereleri kazmış. Ha, buradan bir şey almış. Bayağı inmiş lan. Adam bayağı kazmış. Adam çalışıyor. Abi bu ne? Labirent gibi. Adam labirent yapmış. Dur bakalım. Birazcık gidelim. Abi sen benim öldürdün mü lan madencimi? Madencimi mi öldürdün lan? Ulan madencim öldü mü? Sesler geliyor böyle bir tak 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 ama inşallah madenci ölmemiştir. Creeper. Burada. Adamsın. Ölme. Sakın ölme. Ölme lan. Şu Creeper'ı benim halletmem lazım. Öldürür onu. Ölmesin abi. Buraları kendi kassın gelsin. Da ölmesin. Madenci ölürse kötü olur. Maden lazım. Şimdi ben nereden geldiğimi unuttum. Buradan geldik herhalde. Değil mi? Abi bu ne? Buradan geldiğimi varsayarak aynen doğru çıktım. Labirent gibi yapmış lan. Adam nasıl buluyor yönünü acaba? O kadar dolan başlı yapmış. Neyse. O boss'a tekrardan gideyim mi gitmeyeyim mi ne yapayım ben anlamadım ki ya. Onu ben nasıl öldüreceğim? Çalışın çalışın. İki tane yapmam bu işte güzel oldu. Birinizin şapkası sarıydı lan. Ölüyor ölüyor ölüyor.
Not good enough, eh?
Öldü.
Pleasure.
Gerizekalı. Bloğu sıkıştı. Oğlum kendi kendilerini öldürecek bu manyaklar ya. Şimdi güneş daha yeni doğuyor. Bu ne lan? Orada bir şey var. Böyle bakınca gözükmüyor, böyle bakınca gözüküyor. İlginç. Oraya gideriz elbet. Orada tahta mahta chest falan bir şey var galiba. O boss'a tekrardan gitsem mi ki? Şimdi ben onu öldüremiyorum. Bir de Diamond'la gideyim dalayım. Belki o daha fazla vuruyordur. Denemekte fayda var.
I serve with pleasure.
Kadınlar çok konuşuyor. Nüfusumuz ne oldu bu arada? En son 18'de 18 kişiden 17'si vardı. Dur bakayım. Kendi suratına niye kapıyı kapatıyorsun?
Ha abi doğdu. 20 kişi olmuş, 14 kişi kalmışız. Öldünüz mü lan hepiniz? Ölenlerin çoğu kadındır büyük ihtimalle. Onlar gidip hayvanlara kafa atıyor. Sonra da ölüyorlar mal gibi. Neyse bir o boss'a tekrardan gideceğim de oraya çıkması sıkıntı. Bir gideyim tekrardan bir kere daha şansımı deneyeceğim. Eğer ölürsem sizden yorum alacağım artık. Oraya gidip onu öldürmemin bir yolunu söyleyin bana. Bilmiyorum ben çünkü. Eğer öldüremezsem. Ya kılıç fazla zarar veremiyor abi ya da ben beceremiyorum. Ben beceriksizim. Ki ikinci seçenek daha mantıklı gibi geldi bana. Kılıç, boru gibi kılıç yani. Bu hasar veremeyecek de ne? Demir mi verecek? Öldüm. Ölmedim. Bu arada şeyi de göstereyim. Bir dakika, o blokları kazdığım yeri de göstereyim. Hani hile falan yaptım sanmayın da. <clears throat> Gerçi hile açamıyormuşuz herhalde zaten de. Şöyle gördüğünüz gibi bakın buradaki her şeyi o tarafa kadar gittim. Bir de oradan buraya kadar geldim. Ortası kaldı. Blokları 64-64 aldım ikisinden de. Şimdilik yeter diyorum yani. O kadar açgözlülüğe de lüzum yok. Şimdi şu boss'a bir daha gidelim. Bir daha ölürsem ki öleceğim büyük ihtimalle. Size bırakayım. Siz ne derseniz. Ha, onun illaki bir yolu vardır yani o boss'u. Oğlum Diamond'dan mı zırh yapmam lazım? Anlamadım ki. Demirden zırh yetmiyor mu yani? Çıktığım yere bak. Bir daha mı kazıp çıkacağım şimdi o kadar yolu? Neyse kazalım. Bu arada arkadaşlar internetimden felaket derecede sıkıntı çektiğimi zaten size Facebook'ta duyurarak söylüyorum. Ne oluyor lan? TTNet sağ olsun internet sürekli kesilip duruyor. Çözemedik bir türlü. Adamları arıyorum. Oyalanıp duruyorlar. Yani videoyu atıyorum. %70'e %80'e gidiyor. İnternet bağlantısı kesildi diyor. Ondan sonra kaldığı yerden devam da etmiyor. İşte videonuzda bir sıkıntı var falan bir şey diyor. Ondan sonra sıfırdan tekrardan atmak. Orada bak kavga dönüyor. Kim öldürecek? Aslan alır. Ayıyı hep aslan dediğimi de fark ettim bu arada. Hep aslan diyorum. Ben ayıyı kastediyorum aslında. Neyse. Gece oluyor lan, bir dakika. Gidin bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen köye gitmem lazım. Uyumam lazım. Bizim millet ölmesin. Ölmesin. Gerçi evlerine giriyorlar. Evlerine girince ölmezler ya. Hayvanlar kapıyı açıp girecek halleri yok ama biz tedbirimizi alalım. Tedbir senden, takdir Allah'tan. Akşam olunca bu da bana dalacak çünkü. Biliyorum. Ne diyordum? İnternet yavaş diyordum. Aynen. İnternet çok yavaş olduğu için hani normalde bu kanala geçtiğimizden beri günde 2 video yüklemeye çalışıyorum. Ama son 1-2 gündür TTNet sağ olsun işte internet sürekli kesiliyor. Artık neden olduğunu da çözemedik. Bu sıkıntıdan zar zor bir videoyu anca atabiliyorum. O da çok zor yani. 2-3 denemede anca atıyorum. Hani bir videoyu size yükleyip de sizin izlemenizi sağlamam 4 saatim 5 saatimi alıyor şimdi, yalan yok. Çok uğraşıyorum yani.
Onun için siz de bana like'larınızla destek olursanız, yorumlarınızla destek olursanız beni çok mutlu edersiniz. En azından bu kadar çektiğim sıkıntıyı ben sizin o verdiğiniz like'larla unutmuş olurum. Çünkü gerçekten çok dikkate alıyorum yani. Bu arada bu Yogbox'un, sen kurt adamsın lan, sen dönüşeceğim biliyorum ben seni. İlk bölümüne falan gayet güzel like gelmişti. O performansı tekrardan sizden bekliyorum. Koşamıyorum. Acı çekiyorum şu anda. Heh. Gir abi, yat çabuk çabuk çabuk. Heh. O like'ların devamını da bekliyorum. Sadece ilk bölüm özel bir şey olmasın lütfen. Ekibi de ben bu kadar zorlukla hani size video yüklemeye çalışıyorum. Gerçekten hani like'larla beni çok mutlu edersiniz. Tamam. Şimdi tekrardan kuleye gideceğim. Sabah da yeni olduğuna göre siz o evi yaptınız mı? Yapmışlar mı? Yapmışlar. Bu evleri ikinci seviyeye de şey yaptırabiliyormuşuz.
I serve again? Pleasure.
Yükseltebiliyormuşuz. Bak sen mesela bunu bir ikinci seviye yap. Yapabilir misiniz? Ne lazım size? Bak ben size buradan cam falan da vereyim. Camım var. Kum da ver. Belki işlerine yarar. Kum artık ne işine yarayacaksa bilmiyorum da. Şunu ver abi. Toprak. Burada toprağı ben yanıma alayım da. Ya da dur. Fazlasıyla kumum var benim değil mi? Tamam. Siz ekstradan bir şey isteyeceksiniz de. Ne isteyeceğinizi anlamadım. Wool falan bir şey isteyeceğiniz galiba. Bir dakika. Stone istiyor. Oğlum gene ışınlandı. Bir sakin ol ya. Wool'um da vardı benim. 16 tane. İp de var. İp de isteyeceksin galiba. Öyle biliyorum yani. Tüy de vereyim, ip de vereyim. Yani yorumları okuyorum da ileride ip, tüy falan çok işine yarayacak diyorsunuz. Şu kumu da yanıma alayım. Kulenin tepesine çıkarken kullanırız. Hadi bakalım yollanalım. Onlar da yapabildikleri kadar şey yapsınlar. Benim oduncum ne yapıyor? İki tane oduncu var, güzel. İki oduncu var, güzel. İki elden birden çalışıyorlar da inşallah ölmezler. Gece haricinde ölmüyorlar galiba. Yani hani sadece kadınlar saldırıyor şeyler, ayılara falan. Zaten ölüyorlar genelde kadınlar da. Erkeklerde sıkıntı yok. Onlar işlerinin başındalar. Gece olmadığı müddetçe de herhalde herhangi bir kavga dövüş çıkmıyor. Tamam güzel. Biz şimdi bir kulemize doğru bir gidelim. Bir kere daha saldıracağım. Eğer gene ölürsem dediğim gibi size bırakacağım. Siz bana bir yol söyleyin. İşte abi şöyle yap mesela. Ölmememi sağlayacak bir şey belki diamond bulup diamond'dan zırh yaparsam veya hani şey yaparsam, enchant basarsam ölmeyebilirim diye düşünüyorum. Bu benim fikrim. Bakalım öyle mi? Şimdi inşallah öldürürüm de ki öldüremeyeceğim. İçime doğuyor yani ki ben o kadar beceriksizim. İmkanı yok, öldüremem. Şuna bak mübarek gökdelen gibi ya. 64'ten başka blok da yok yanımda. Bu sefer bu bir blok yukarıdan çıkalım.
Bence yetmeyecek gene 64 de. Hayırlısı olsun. 17 gün geçmiş. Day 17. 17 günde o kadar köy kurduk. Çok hızlı ilerliyoruz ya. Yeter mi? Yetmeyebilir de yetebilir de. O nerede? O boss nerede? Adam tek atıyor lan resmen. Ben ona hiç hasar veremiyorum. Ondan bir şekilde kaçmam lazım. Yetti. Yetti. Bir dakika. Bir dakika. Çok mantıklı bir şey buldum. Bir dakika. Abi bir dakika. Oğlum kum. Ah düşüyor kum. Oraya atlamam lazım ki öleceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Aha atladım vallahi atladım. Ver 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 ver. Al abi al, diamond var. Boss'a hiç bulaşma. Hiç boss'a bulaşma. O beni öldürebilirsin lan artık. Sana bir kafa... Kafanı niye sallıyorsun? Ne manyak mısın sen? Okum yok ki saldırayım. Öl geber. Öldürme beni. Öldürme beni. Beni öldürme. Beni öldürme. Oğlum ateş atıyor. Öldüm. Öldüm. Neyse. Neyse güzel. Diamond falan da aldım. Abi. Chunk. Chunklar yüklenmedi. Chunklar yüklenmedi. Yüklenecek mi? Oo, aşağıyı da görebiliyoruz iyice. Love. Diamond falan var mı? Bir çıkıp girelim. Niye yüklenmedi ki chunklar? Hı, tamam düzeldi. Diamond'ı buraya at. Şunları buraya at. Şöyle şöyle. Pek de bir şey yokmuş ama boss'u öldürünce boss'un içinden bir şey çıkacak galiba. Ha, duvardan şeyden yapıyorlar. Taştan yapıyorlar evi. Tamam güzel. Şey odunculara bir gidelim bakalım ne kadar odun kasmışlar. Hı, kargocu yok lan, bu kargocu değil. Siz kimsiniz oğlum? Siz benim köylüm değilsiniz. Siz bir geberin. Aha saldırıyor lan. Siz benim köylüm falan değilsiniz. Bunlar bu köyü bastık ya, bu köyde yetişen adamlar. Bu köyün ana şeyi vardır büyük ihtimalle. Onu bir halletmem lazım benim. Burada birinin evi var. Onu bir bulabilir miyim acaba? Orada kargocu mu var? Burada bir daha var. Delivery, delivery. Değil mi? Aynen kargocu, madenci. Aa, madenci bir tane daha olmuş. Güzel. Kargocu. Tamam bir dakika, ben bu madenciyi o zaman şey yapayım. Pickaxe falan vereyim. Çalışsın. İki koldan da maden gitsin. Güzel. Köyümüz çok güzel gelişiyor. Şöyle hop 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 ışınlanarak gidebilirim. Şurayı dolduracağım ben şimdi. Tamam. Boş durmayalım. Biz de çalışalım. İşçiler bu kadar çalışırken bizim çalışmamamız olmaz. Şunları ben yanıma alayım da. Biterlerse kullanırım. Nasıl olsa elimizdeki eşyalar gitmiyor. Hazırdan bir tane şeyim varmış. Pickaxe'im varmış. Bir tane de şey yaparsam demir ver. Hatta ikişer tane yapabilirim. Bir pickaxe daha yap. Bir tane de şey yap. Hı. Bir tane daha yap hatta. Da o kargocu adamın elinden eşyalarını gidiyor alıyor. Manyak lan o.
Sen benim köylümsün. Happy yazıyor. Bunların vergilerini de toplayalım. Bir şey kırıldı. Benden değil. Güzel. Tak etti gitti. Tamam madenciler. Oğlum niye saldırıyorsun sen bana? Ben sana bir şey yapmadım ki. Ha, bir tane çıktı. Küçük yavrulardan iki tane çıkıyor. Neye göre acaba? Hı. Bu çalışamıyor çünkü bunun şeye ihtiyacı var. Oğlum kim saldırıyor? Oğlum niye saldırıyorsunuz? Siz manyak mısınız lan? Siz kimsiniz oğlum? Sana şunları vereyim. Hı, alacak şimdi. Aldı. Hadi oğlum. Aldı. Kaz abi. Hı. Ben de şeyi yapayım. Şehir merkezinin yanındaki boşluğu doldurayım. Çünkü orada bir kat boşluk var. O gereksiz bence. Neyle dolduralım? Kumla mı dolduralım? Kumla dolduralım aynen. Yeteri kadar kumumuz var mı peki? Burada yok. Kadın sen benim elimde ne yapıyorsun? Vay, kapıyı da yüzüme örttü yani.
I serve with pleasure.
Atar yaptı. Kadın atar yaptı. Sen ne istiyorsun? Stone. Bu senin elindekiler mi, istediğin malzemeler mi? Anlamadım ki. Şimdi sen bana neyi ver biliyor musun? Sen bana buradan şey ver abi. Oo, toprak. İstemediğimiz kadar toprak var. Tabii o şeyi kazınca, adını sen getir, o büyük şuradaki zımbırtıyı kazınca istemediğimiz kadar toprağımız da oldu. Buraları dolduralım. Biz belediye başkanıyız. Çalışmak lazım. Tabii. Hemen de yeşillensin buralar. Buradaki boşluk benim çok gıcıma gitti çünkü. Şehir merkezine çıkmak için zıplaman gerekiyor. Ne gerek var? Zaten sadece bu tarafını dolduracağım. Bir de şurayı doldururum yeter. Diğer taraftan bana ne? Köylüler nasıl? Happy. Happy. Niye very happy değilsiniz? Very happy değil adamlar. Benim onları very happy yapmam lazım. Çok mu vergi alıyorum? Yok. Hiç vergi bile almıyorum lan. Yok denecek kadar bir şey. O zaman niye üzüldünüz siz? Bu arada bu Minecraft'ın modları bayağı sarmaya başladı beni ya. Diyorum ki ileride bir Hexxit çekelim. Ne dersiniz? Hexxit de isteyenleriniz var çünkü abi Hexxit çek falan diye. Hexxit de güzel mod. Sıkıştı orada. Hı. Bir durur musun? Aha, kırıldı. Hexxit de güzel mod abi. Gel atmışken hepsini dolduralım ya. Aynen. Da. Burası niye iki kat oldu? Bir katını alacağız o zaman. Tamam. Şimdi Technic Launcher var. Bilirsiniz belki hani Minecraft'ın bu modları hepsi orada var. Oradan indirip direkt yüklüyorsun. Direkt hani otomatik açılıyor oradan. Orada Tekkit, ondan sonra modları söylüyorum işte. Tekkit'in 3-4 tane versiyonu var. Ne bileyim birinde uzaya falan gidiyor herhalde. Öyle bir şeyler var. Hexxit var. İşte Yogbox var. Bir iki mod daha var.
Hepsini indirdim denedim. Üşenmedim. Teker teker hepsini indirdim denedim. Az buçuk Hexxit de oynadım. Hexxit'in ne olduğunu çözemedim henüz. Yani videosuna falan filan hiç bakmadım da. Ama sizden de Hexxit isteyenleriniz de var. Hatta bu moddan önce de Hexxit istiyordunuz abi, Hexxit çek diye. Bilmiyorum ne derseniz, Hexxit çek derseniz ben sonuna kadar çekerim. Çünkü Minecraft'ı çok seviyorum. Kanalda zaten artık ağırlık Minecraft'ta olacak büyük ihtimalle. Şunları da bir alayım. Ağırlığı Minecraft'ta vereyim diyorum. Yani yine Warband falan gelecek. Ama modlarla falan Minecraft gene yardırırız ya. Eğlenceli oluyor böyle. Sizce de öyle değil mi? Tamam. Burayı doldurduk. Şimdi şuradan bir kat kazmam lazım. Abi Diamond da bir ayrı ya. Şuna bak. Tek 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 darbeyle indiriyoruz. Burayı da alayım. Hatta ben almışken burayı komple mi kazsam? Ne yapsam anlamadım ki. Kazalım kazabildiğimiz kadar. Hep video dışında kasıyordum. Şu kazmaya niye kasma diyorum ben acaba? Video dışında kazıyordum. Birazcık da video içinde kazalım. Aktivite olsun değil mi? Gece mi oluyor? Gece oluyor. Güneş batıyor. Dur. Herkesin de evine çekilecek. Şuraya bir ev daha yapabilirim. Buraya bir ev daha yapılır da ben bir gideyim. Herkes evine gidiyor yavaştan. Ben de gideyim. Daha burayı dolduracağız. Sabah kalkınca da orayı dolduralım. Ört kapıyı da abi arkadan. Hop. Yatağa da zıpladık. Evet. Ve 18. güne uyandık. Karnımızı doyuralım. Abi şu kar top... Aa, doymadı. Şu kar topları var ya. Bir sinirimi bozuyor ki sürekli ele gelip duruyor. Benim hiç yemeğim yok mu kenarda ya? Hiç mi yok? Hiç yok. Bu arada ben bir tane daha Diamond Pickaxe'im varmış. Onu gördüm. Bu da burada gereksiz abi. Çiftçi abi sen ne yaptın? Ha, orada gene bu sefer ayı diyeceğim. Ayı alır. İki tane birden savaşıyor. Ha, ayıyı öldürdüler lan. Gitsene oğlum, arkadaşına yardım etsene. Ayı onu öldürdü, şimdi ona mı dalacak? Dalmadı. Ha, daldı.
I get to build it again?
O ayı tek başına yetti. Sende niye hiçbir şey yok hacı? Sen çalışmıyor musun? Şu mahsulü topla biraz. Ondan ben söyleyeyim.
I get to build it again?
Kadın sus. Şurayı dolduralım. Hı. Hop hop. Burayı da mı doldursam? Ne yapsam? Burayı kazıyım bence. Abi şimdi bir tuhaf oldu şimdi. Buradan ne yapıyorsun lan sen evin içinde? Oğlum sen benim köylüm değilsin. Doğup durma şurada. İstemiyorum sizi işte. Artık burayı biz istila ettik. Geldik aldık sizin elinizden.
Ev yapayım ben, ev ev. Ev yapmak iyidir. Popülasyonumuz artsın. Nasıl yapıyorduk evi? Sizi başka bir yere koyarım. Dur. Tahta. 1, 2 ver şöyle bir şey. Şundan kılıç falan yapılıyor mu ona bakacağım birazdan. Dur merak ettim. Sopam var mıydı? Çubuğum. Çubuğum yok. Çubuğu da buradan yapacağız. Çubuk niye yapacağım lan ben? Ev yapmıyor muydum? Ne çubuğu? 2 tane ev yapayım. Tam da yetti ha. Ver 2 evi. Ver şunu da. Sonra hacı al sen şu toprakları. İşine lazım olur belki. Hı, burayı düzlediğim güzel oldu ya. Şunları da sen al. Şimdi ben şurada bir yere bir ev kuracağım tekrardan. Buraya yap. Buraya yapar mı ki? Şurayı genişletirsem buraya da bir ev gider. Bak hatta. Evi şöyle koyayım. Tamam, o topraklara gene ihtiyacım olacak. Belediye çalışıyor.
I serve with pleasure.
I get to build it again?
Arkasına da toka takmış. Hanım abla. Bu kadınların çalışması lazım. Onlar çalışmayınca ben sinir oluyorum. Şöyle bir şuraları bir genişletelim. Madenci senin elindeki şeylerin bitti. Eşyaların mı bitti? Sana diamond vereyim mi? Şu buz var ya. Buzda yürümek kadar zor bir şey yok. Yeter mi? Bir iki tık daha gidelim bence. Bir tane daha gittim mi yeteceğini sanıyorum. Yeter bence de. Bir tane daha gidelim. Hop. Aha, madenci mi öldürüyor? Madenci mi öldürüyor? Öldü. Madenci öldü. Ulan ulan ulan. Ulan ayı. Oğlum, oğlum ben sizin hep şeylerle olan savaşınızda sizi tutuyor. Oğlum madenci öldü ya. Oğlum. Al sana diamond hacı. Ha bunu da vereyim. Madenci üzüldüm lan. Şey varmış zaten. Torç verelim. Yeni.
I get to build it again?
Sus lan. Sinirlendim zaten. Şunları versene bana. Oğlum madenci öldü ya. Vallahi üzüldüm şu anda. Seni hiç unutmayacağım. Adın neydi bilmiyorum ama. Bendeki yerin farklı. Madenci için saygı duruşunda bulunalım mı? Ne yapalım? Ulan üzüldüm. Vallahi üzüldüm. Cobblestone'ları siz alın. Siz stone mu istiyorsunuz size? Ver şunu. Pişireyim de. Ulan aslan. Sen şurada demiri pişir. Şurada da bunu pişir. Ulan ayı. Ulan ayı. Gitti madenci lan. Göz göre göre gitti adamlar. Bir diamond daha var. Güzel. Üzüldüm ha. Dur. Şimdi bir ev daha çakacağız. Şu ayılar var ya. Şimdi ayarlarınızı bulacağım. Sizin spawn olma oranınızı düşüreceğim. Ne kadar az o kadar iyi. Sen de gel lan, gel gel. Sizden korkan sizin gibi olsun. Yiyorsa bana dalsanıza. Benim köylüme niye dokunuyorsunuz?
Şuraya da bir ev yapalım. Buradakini de build'le. Buraya da yapalım aynısını. Bu neymiş lan? 219 saat mi? H ne lan? Hour saat. Sen nesin lan? Kedi misin sen? Ha, daha vuramadı bile. Neyse. Aa, benim şeyimin birisi de ölmüş. Ölmüş mü? Builder. Ölmemiştir inşallah. Ölmüş herhalde. Git de sen builder ol la. Gidiyor musun? Gidiyor. Sen git de builder ol. Kafa sallama, git builder ol. Oldu. Oldu. Öldürmüş lan ayılar. Lan ayılar. Şu orada torch ne geziyor lan? Şu gerekli şeyleri bir yapalım. Şura bak ayı var. Buraya gel. Adamı mı öldürdün? Adamı mı öldürdün lan? Adamı mı öldürdün lan? Adamı mı öldürdün lan? Ha? Bu ayılardan nefret etmeye başladım. Ben bunların spawn olma oranını düşürürüm abi.
I serve with pleasure.
22 kişiden 9 kişi kalmışız abi. Bütün köylümü öldürmüş ayılar ya. Topla şunları. Sizden Citizen'den 5 toplayalım. Citizen herhalde ev sahibi. Doğru biliyorsam. Ha, spawn oldu direkt. Demin de 9'du. Gene 9. Biri öldü o zaman dışarıda. Ne oluyor lan? Ben eve gideyim. Videoyu bitireyim. Çekilin bir lan. Kapılar buga girdi. Gene mi bu yıldırım öldü? Sen mi öldürüyorsun lan?
I serve with pleasure.
Kadın onu alır. Alamaz. Öldü. Oğlum sen ne kadar seri dalıyorsun lan. Tamam neyse ben eve gidiyorum. Bu videoyu burada bitiriyorum ki açlıktan da öleceğim zaten. Daha kimse ölmeden yardır abi. Çok da peaceful'a çekmek istemiyorum. Zaten yeterince yerleştik köyümüze. Hop, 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 hop. Sizi bir atayım şuraya. Tamam. Bu videodan da bu kadar. Beğendiyseniz like atıp yorum atıp paylaşmayı unutmayın. Ne diyecektim? Şey diyecektim. Ben bir ayarlardan bakayım da şu ayıların...
I serve with pleasure.
La bir susun. Ayıların doğma oranını benim düşürmem lazım. Onu düşüreyim, benim köylülerimi öldürüyor. Bu böyle olmaz. Ben bu ayılara katliam yaparım yoksa bak. Hepsini alırım, öldürürüm yani. Paramparça ederim. Neyse. Kendinize iyi bakın. Şuraya da cam çekeyim lan. Harbi hiç cam yok evde. Buralara cam yapayım. Tamam güzel. Bir sonraki bölümde onu yaparız. Videonun sonuna kadar buraya kadar izlediyseniz de arkadaşlar iki tane sorum olacak. İzleyenler için. 1. Hexxit'e başlayalım mı? 2. O kuledeki boss'u nasıl öldüreceğim? Bana onun hakkında fikir verirseniz çok mutlu edersiniz beni. Kendinize iyi bakın. Sorulara cevap vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Kapat.